Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir çekiliş videosu yapıyorum. Sizlere çok güzel hesaplar vereceğim çekilişten. Hemen hesaplarımızı göstereyim. Sonra şartlar da çok kolay arkadaşlar. Birinci olarak otuz abone var. Arkadaşımın bana hediye bu ettiği bu hesabı vereceğim. Belleği. Sonra otuz beş abonede kutu açma ligini vereceğim. O da, o da otuz beş abone. Sonra arkadaşlar elli aboneye şu Bibi Lanteli hesabı vereceğim. Bibi var da Bibi Lante de var arkadaşlar içinde. E, muhteşem bir hesap. Bibi Lante'si var. Bir de B B C Max olacak. Sonra arkadaşlar e, şey elli oradan sonra altmışta da şu Tomar'ı vereceğim. Göstereyim. Tomar pardon altmış değil. Ya da altmış olsun. E, altmışta bu Tomar yedi yüz elli üçü vereceğim. Sonra arkadaşlar biraz ilerlemesi lazım. E, bu da bu hesap da var arkadaşlar. Bunu ise e, TikTok sayfamız yüz yüz elli takipçiye ulaşınca vereceğiz. E, bu hesapta çünkü arkadaşlar yok yok arkadaşımın TikTok hesabı var, ondan çekiş vereceğiz. yüz elli ona da arkadaşlar benim kanalım yetmiş beş değil ya. Çünkü benim kanalım yüz abone olunca Enes Kralı, TikTok sayfamız yüz takipçi yüz elli takipçi olunca Enes Kralı vereceğiz. Ee, sonra Last Number var. Onu da yüz elli, YouTube kanalım yüz elli abone olunca vereceğim. Ee, arkadaşlar bir sürü hesap oldu bu. Bu çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Hadi ne yapmamız gerektiğini sizlere detaylı bir şekilde anlatalım. Yapmanız gerekenler çok basit. Birinci olarak kanalımıza şartların birincisi kanalımıza abone olmak. Böyle birinci aşama yapıyoruz. Abone olup bildirimleri açıyoruz. Ardından hemen bu videoyu beğenecek, beğeniyoruz. Ben bu video değil. Bu şimdi YouTube'a attığım video, atacağım bu videoyu. Bunu beğeniyoruz. Sonra çıkıyoruz. Ve son olarak TikTok sayfamız Puslu Mortis, Puslu Hava doksan üç sayfasını takip ederseniz bu şartı yerine getiren çekilişe katılmış sayılıyor. Hadi bay bay.